Herkese selamünaleyküm, herkese hayırlı sabahlar. 5 Mayıs 2025 Pazartesi Çorum Canlı Hayvan Pazarındayız. Hayvan pazarındaki küçükbaş bölümünün çekimlerini yapıyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğen ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Değerli takipçilerimiz, bölgemizde kuzu kesim fiyatları 480 lira olarak devam ediyor. Kuzulu koyunlar 15 lira ile 19 lira arasında pazarımızda isteniyor. Tabii ki pazarlık var. Kuzular da 7 liradan başlıyor, 9 liraya 10 liraya kadar mevsimin, sezonun kuzuları var. Kısır keçilere 10 liraya satanlar var, 12 liraya satanlar var. 9 liradan kısır koyun 9 liradan başlıyor, 12-13'e kadar da kısır koyunlar var. Bakalım elimizden geldiği kadar fiyatları, pazarlıkları almaya çalışıyoruz. Desteklerinizi bekliyorum. Buradan özellikle ve özellikle beni destekleyen herkese, katıl abonelerime ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Selamünaleyküm kardeşim, ne haber?
Aleykümselam abim. Ya abi.
Getirdiniz mi de var?
Getirdik abi, başta kuzulu koyunumuz, çebişimiz var.
Tamam, inşallah görüşürüz.
Uğrarsan bakarız.
Tamam, hayırlı işler, kolay gelsin. Alınmış mı onlar?
7'şer buçuk almışlar abi.
7'şer buçuk. Erkek mi dişi mi abi?
Diş abi.
Evet, dişi kuzular 7'şer buçuğa alınmış. Görmüş olduğumuz kuzular 7'şer buçuğa alınmış. Evet. Geçen haftaya göre bu hafta çeşit çok. Küçük baş çok. Şöyle gördüğümüz gibi sütlü keçiler var. Pazarımızda oğlaklı sütlü keçiler var. Tunahan, senin mi bunlar?
Yok benim değil abi, ben buraya nereye kuzum geçsin?
Yok mu sen?
Ha bura benim. Sevdayı sana bir çebiş getirdim var ya. Vay. Vay. Vay.
Haniye neredeymiş?
Vay.
Haniye neredeymiş?
Böyle bir çebiş daha bilmiyorum yani.
Olay kaç tane var? Benlik ya
Nasılsın abicim?
İyiyim kardeşim, Allah razı olsun.
3 var ya 4.
Siz nasılsınız?
Değil mi ya kurban?
Vallahi çebiş getirdik ha.
Allah iyilik versin. Allah hayırlı işler versin.
Bak bak şu çebişe bir bak abi.
Öyle demek ki. Ben biliyorum işte ya 3 çıkar ya 2.
Tamam işte gösterdik ya.
Allah sağ ol canım.
Daha sattık ya.
Fiyatlar nasıl?
Bunlara 7, 7,5, 8 o aralarda gidiyor işte.
7, 7,5, 8.
Hocama şundan şu beyazı yedişere verdik.
He. Hani hoca nerede?
Üçünüymüş. Üçüymüş. Yedişere.
Bir verdiyse ne yapayım abi, Allah Allah.
Hocam tut hemen, tut hocam elini.
7'şere verdik diyoruz.
Verdiyse ne diyeyim, Allah Allah.
Hocam merhaba hocam.
Merhaba. Hoca bir pahalı alır, bir ucuz alır.
Öyle ula bana da ver öyle.
Ha böyle gidiyor işte.
Vay canım.
Şu oğlaklı geçilere de 10 lira dedik işte. Orada çebişler.
Öbür taraftakiler.
He 10 lira.
Oğlaklı 10 lira. Bu arkadaşın tuttuğunu kaça verdik?
Tunahan hangi tekerlekte lan?
Hayır daha kaşınıyor bak daha.
Hocam gel gel.
Kaça verdik bunu?
Ula zayıfmış göründüğü gibi değil.
Hocam gel gel.
İyi, sen nasılsın kardeşim?
Vallahi göründüğü gibi de.
Rafet Bey.
Değil mi? Göründüğü gibi.
Merhaba. <laughs> Lazım mı diye geldi. Sözümden sıkıntı değil. Bravo Rafet Bey. Merhaba.
Evet, 7 liraya 7,5 liraya satılmış. Oğlaklı keçilere de orada 10 lira diyorlar. Oğlaklı keçilere de bakacağız. Bakalım bunların kuzulu koyunların fiyatlarını alabilirsek, sahibi buradaysa oradan oğlaklı keçilere geçeceğiz. Selamünaleyküm. Kimin acaba bunlar? Kuzulu koyunlar var. Sahipleri başlarında yok. 7'şer bin liraya bunlardan seçmece veriyorlar. Turan burada senin mi? Ne diyorlar? Kaça sattın? Çebişleri. Kuzulu koyunlar kimin? Fiyatını biliyor musun? Evet. 7'şer buçuğa gitmiş buradaki çebişler.
Buyurun abi koyun.
Çebişler.
Benim abi.
Çebişler.
Geçiler nereden geldi lan buraya?
Turan satmış.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk abi. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Hoş geldin.
Senin mi satılmış abi?
He, kuzulu koyunla benim abi.
Kuzulu koyunlar senin maşallah.
He.
Yeri de ayrı veriyor mu?
Anasıyla mı alacak?
Yok ayrı.
Anası ne yapacağım abi, anası kuzuyu?
Yok kuzu kardeşim annesi ver ya.
O 10 lira verdiysen vermem şimdi.
Ne istiyor bunlara satılmış abi?
22'şer diyorum abi. Kuzulu koyun.
Kuzulu koyun kaç diyorsun?
22'şer abi.
Biri ikiz kuzulu koyunlara 22'şer bin lira diyorlar.
Biri ekiz. 5 koyunun 6 kuzusu var. Alacağım dayı onu.
Yok sağda kuzuyu sordum abi.
Kaç alacağım?
Kaç istiyorsun ben bir öğrendim sen.
Değil mi? 10 liraya aldım. Bu da 8 lira bu dedi. Bir şey dedi. Kaç alın?
8 liraya şey ver.
Kaç alın?
5 liraya alır.
5 liraya veremem her dayı. Kuzuyu istiyor şu kara kuzuyu da.
İstanbul'dan sana selam var. Altuğ kardeşimin sana selam var.
Aleykümselam.
Sürekli sana selam gönderiyor.
Aleykümselam. Allah razı olsun. Sen de selam söyle.
Aleyküm selam.
Allah razı olsun abim. Sağ ol. Saygılar.
Sürekli sana selam gönderiyor. Selam zaman zaman söyleyebiliyorum.
Sağ ol abi.
Şeye mi?
Allah razı olsun.
Şu siyaha mı? Ne istiyorsun ha?
Kuzuyu ayrı ver diyor da kuzuyu koyun arkadaş kuzuyu istiyor da.
Bunun ırkı ne abi?
Anası şu. Bu şey abi. Bunlar Tokat Turhal tarafının böyle. Bunun ama hepsi koyunu da siyah oluyor.
Turhal tarafını.
Şeyi de bu alay gibi. Bu Turhal tarafının hep keçi gibi siyah.
He. O kuzuyla beraber koyuna ne istiyorsun?
22 diyor buna abi. O da aynı. O da kuzu onun.
22 diyorsun. Kuzu kendini kurtarmış.
Erkek abi. Şu boş koyun bir tane. Bunun kuzusunu adam ayrı satmış. Şurada kuzularım var. Keçilerim var abi.
Şura mı?
He.
Pazarlığın yoksa oralarda çekelim.
Yok pazarlığımız yok. Bakıyorlar abi.
Pazarlığımız yok abi. Şurası var.
Bura erkek kuzu.
Erkek kuzu. Karayaka.
Ortalama fiyatları ne bunların?
12, 11 öyle değişiyor abi.
Canlı kilolar abi.
Canlı bunlar abi 35-40 arasında geliyor.
35-40 arasında gelir. 11-12 diyoruz. Merhaba Murat abi.
Merhabalar abi.
Nasılsınız?
Erkek hepsi abi.
Hepsi erkek, 11-12 diyoruz.
Bir tek şu büyük hariç, o koçu. Toku koçu.
Ona ne diyoruz?
Ona da 18 diyorum abi.
Evet.
Şu ayrı. Erkek.
Buna 18 diyorlar. Buna 18 diyorlar. Bunlara da 11-12 diyorlar. Ortalama kiloları da.
Keçilerimiz var. Çebişlerimiz var. Karış.
Ortalama kiloları ne geliyordu bunların?
Bunlar abi 35-40 arasında gelir. Canlısı.
35-40 arasında gelir.
Canlı.
11-12 bin lira diyoruz. Keçiler, çebişler.
Keçiler var abi. Cebişlerimiz var. Cebişlere onar diyoruz.
Bu çebişe 10 lira diyoruz. 1 yaşında çebiş.
Bir yaşlı cebişlerimiz.
Keçilerimize de
Keçiler 13, 14, 15 keçisine göre değişiyor abi.
evet, içindeki kısır keçi mesela oradaki siyaha 14-15.
Kısır keçi. He, he. En büyükleri ha şunlar, onlar 16'şer diyorum. En büyükler onlar oluyor.
En büyüklerine 16'şer.
He, keçisine göre değişiyor abi.
Evet. Teşekkür ederim abim. Başka var mı?
He, oldu abi. Allah razı olsun. Yok 3 parça. 3 parça var.
İşin rast gelsin abi. Hayırlı işler olsun.
Allah razı olsun abi.
Kolay gelsin. Görüşürüz.
Kolay gelsin. Hayırlı işler abi.
Eyvallah, sağ olun. Oo Bedir Hanım ne var ne yok kardeşim?
Murat abi.
Aha da var aldım abi.
Nereden aldın? Hangilerini aldın?
Ha, şu kuyruksuları.
Çekelim gel.
Gel abi gidelim.
Hayırlı işler, satılmış abi.
Sağ ol abi. Reklam mı diyeyim Murat abi da bana.
Abim teşekkür ederim. İçmişle beraber, yemişle beraber.
Ha, kuzulu kuyruksular abi.
Bunları mı aldın kardeşim? Kuzulu kuyruksuz maşallah. Hepsi kuzulu mu?
Abi 5 koyun, 1 gebe 4 kuzulu.
5 koyun bir gebe.
Aynen abi.
Fiyat ne oldu? Ne diyoruz ya da?
Abi bunlar değerini bile bulursak 40 lira vereceğiz.
<coughs> Kaça?
40 lira şaka yapıyorum abi. Bunları 15 lira aldık.
15'e aldın. Kuzulu koyunları 15'e aldın.
Aynen abi. Aynen abi. Vermez abi.
Öbür taraftakiler senin değil.
Onlar Arap abi, onun ikişer uçak falan almış.
He.
Kısır onlar.
Kaçar aldık dedim bunu kardeşim şimdi?
Abi bunlar 15 gibi mal oldu ya.
15 gibi mal oldu. 4 tanesi kuzulu, bir tanesi gebe.
Aynen. Aynen abi. Bunları kurbana yetiştireceğiz.
Kurbana yetiştireceğiz. Kuzularını ayıracağız. Şeyleri besleyeceğiz diyorsun.
Aynen abi. Aynen. Bir kırkın bir tıraş.
Bir kırkın bir tıraş güzelleşecek, ondan sonra satış.
Aynen öyle.
Kuzular o zamana kendini kurtarır mı?
Kurtarır abi. Bir yerde davar var tek senin. Kuyruksuz böyle. Onun için açacağım kuzuları.
He.
Damızlık yapacağım kuzularını geri.
Hayırlısı olsun kardeşim. İşin rast gelsin, kolay gelsin.
Sağ ol abi. Görüşürüz abi.
Hayırlı işler olsun.
Ben de onu da onu zannediyorum.
Ya yok.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Oo burada abi aleykümselam. Aa iki tane geç aldık süt keçisi.
Merhabalar abi, ne var ne? İki tane süt
Merhaba,
Sahip yiyeceğiz.
keçisi.
merhaba.
Merhabalar abim.
Merhabalar.
Sağacağız diyorsunuz.
Aynen aynen.
İyi maşallah.
Ne yapıyor? Bir reklam mı yapıyor, şey mi yapıyor?
Hayırlı olsun. Çekim yapıyoruz. Video çekim yapıyoruz.
Çek çek bu benim amcam çek.
Ne? Yok yok, beni çekme, beni karakoldan arıyorlar onu.
Yok yok.
Beni karakoldan arıyorlar, ben şey yapmıyorum.
Efendim İsa.
Senin yaşındaki adamlar karakolda ne işi var daha?
İsa.
Ya ben asker kaçayım abi, o yüzden.
He söyle abi.
Ne, kaç aldı bunları? Telefondan konuşuyor.
Ha Murat aldı yani.
Tamam Hacı Osman koyuna biz gider alırız oradan ya. Sen ne yapacaksın? Akşam ben kamyona gider getiririm ya. Sen benim de benim de benim de benim. Tamam Murat abin gel, Murat abin gelip götürecekti ya. Hadi. Sen benim davar için aldın ya, davarın.
Kardeşim kaç aldık bunları? Hayırlı olsun.
Bunları 16.800 aldık Murat abi.
16.800'e tanesini aldık.
Aldık.
Oğlaklı keçi. Süt keçi.
İkisini dördünü aldık.
Dördünü 16.800'e.
Ha.
İyi, uygun almışsın.
İki oğlak iki geçi.
Uygun almışsın. Niye öyle oldu?
Evet. Ya arkadaş tanıdık olduğu için verdi ya süt sağmak için. Evet.
16.800. 17.000 desen 8.5'a gelir. 8.400.
17'yi aldık da 200'ün araba parası kaldırdık.
İyi bakalım. Hayırlı olsun maşallah.
Hadi sağ ol abi, görüşürüz.
Kolay gelsin. İşiniz rast gelsin. Evet, 16.800'e iki tane oğlak, iki tane keçi. Çok sütlü değil ama nihayetinde 4 tane hayvan 16.800'e alınmış. Evet, buradaki oğlaklı keçilere 10 lira 12 lira arasında diyorlar. Oğlağına göre, keçisine göre değişiyor tabii ki. Çok satış oluyor burada yine. Bir pazarlık var herhalde.
5'er lira değil, 6'şer lira. Sen 5 diyor, ben 6'şer lira.
Varsa getirek olsun Mustafa abi. Hadi ben alayım.
3'er lira diyor.
Hadi bakın da.
Var var.
Olacak bir şey söyle Allah Allah.
Var var.
Kaç ne verdin Mustafa abi?
8'er lira diyor, alayım.
Ya sen de bir şey yok da ortanızı yapma. Kaç lira? 6 mı?
Sen değil. Bak biraz geri 8 8 diyor, 8,5 diyor. Doğru. 8'er lira diyor.
Tunağım pazarlığınızı çekiyorum. Hadi biraz hızlandırın.
Acem yetişer yapar mı?
6'şer alayım.
Ya 6. Ne diyor?
Buyurma, niye buyuruyorsun?
Evet, birisi 8'er istiyor. 5 tane, birisi de 6'şer vereyim diyor. Çebişlere tabii ki pazarlık olmaz onların. Hayırlı işler. Kolay gelsin, merhabalar. Aldık mı abi?
Yok, kim alıyor ara satan alan da yok.
Ne istiyorsun da?
8'e.
8'er istiyorsun. Biri sakat herhalde.
Biraz hiç sakatlık atlığı yok.
He, iyi hayırlı işler. <clears throat> Selamünaleyküm. Sizin mi kuzular? Fiyatı biliyor muyuz? İyi bakalım, hayırlı işler.
Aldık mı bunu hocam?
Hocam bunu almadık. İki tane gel dedik. Birini sattık, bu kaldı.
Ne istiyorsun buna?
Buna 12 diyor.
Erkek mi dişi mi?
Erkek.
12 diyorsun. O da gitmiyor tek başına.
Diyor da galiba bir türlü götüreceğiz.
Kaç kilo gelir o?
Canlı 40'ı geçer.
40'ı geçer, 12 bin lira diyorsun.
Evet.
Teşekkür ederim.
Rica ederim Murat abi.
Hayırlı işler, kolay gelsin. İşin rast gelsin kardeşim.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ ol, çok sağ ol.
Eyvallah, siz de sağ olun. Evet, canlı 40'ı geçer dedi. 12 bin lira diyor. Tabii ki pazarlık var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olasın.
Keçiler sizin mi?
Keçileri aldım buradan ha.
Aldınız maşallah, hayırlı olsun. Kaçar aldık?
12.800'e geldi.
12.800'e.
Aynen.
İyi, oğlakları neredeymiş bunların?
Bunlar oğlak değil, seyis bunlar.
Seyis, hepsi erkek.
Kurbanlık tabii.
Kurbanlık erkek. Ben dişi zannettim de. 12.800'e geldi.
Aynen.
Ortalama kaç kilo gelir?
20'şer kilo, 25'er kilo gelir abi. 20 ile 25 arası gelir.
Evet, hayırlı olsun maşallah.
Sağ olasın.
Kurbanlık diyoruz.
Aynen.
Koyunlar?
Koyunlar da benim. Onları da aldım.
Bunları kaçar aldık?
10'ar bin lira.
Erkek dişi?
Dişi.
Evet, dişiler 10'ar bin liraya alınmış. Kaç kilo gelir bunlar yaklaşık olarak?
15'ine 17 arası.
15-17 kilo kargas verir diyoruz. 10'ar bin liraya alınmış.
Aynen.
Keçilerimiz de 12.800 liraya alınmış. Erkek. Tekeler yani. Abim hayırlı işler, kolay gelsin. Evet, 12.800 liraya alınmış. Görmüş olduğumuz tekeler kurbanlık için hazırlanmış.
15 lira sana.
Bunlar da 10'ar bin liraya alınmış. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ olasın.
İşiniz rast gelsin. Eyvallah. Selamünaleyküm, hayırlı işler gençler. Var mı da varımız? Hangiler var? Fiyatları ne istiyoruz?
Fiyatlara 13 diyor.
13 diyorsun. İkisine mi birine mi?
Yok, birine.
Birine 13 diyorsun.
Evet.
Erkek mi dişi mi?
Erkek.
Erkek.
Evet.
Kaç kilo geliyor abi? Çok istediğin gibi ya.
Bunlar geliş ileriye dönük.
İleriye dönük 13 diyoruz. Irkı ne bunların?
Bunlar ırkı şey yok. Desene ya. Kangal.
Damızlık olacak diyorsun öyle mi?
Tamam ha.
Keçi?
Keçiler benim değil arkadaşım.
Keçiler senin değil.
Aha.
Teşekkür ederim abim. Hayırlı işler, hayırlı satışlar olsun.
Rica ederim abi. Sağ ol, sağ ol, teşekkürler.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Eyvallah, sağ olun.
Bitti dayı, hepsini sattım ben.
Selamünaleyküm. Kaçara sattık bunları kardeşim? Erkek mi dişi mi bunlar?
Erkek.
Erkek maşallah. Canlı da herhalde 70 kilo gelen var içinde.
70'i de geçerler.
Şunların ortalaması 70'er gelir de şu da herhalde 90 kilo gelir.
70'i geçer ya bu da.
70'i geçer mi?
Buraya geldiler, buraya.
Geçer.
Ne kaça sattık?
16 şara gitti.
Üst üste 16 lira. Kaç tane?
Heh. 15. 15.
15 tane. Arada çebiş var.
Çebiş benim değil. Muharrem dayının çebiş.
Çebiş senin değil. 16'şer bin liraya satıldı diyoruz bunlara.
Evet.
Alan satan hayrını görsün.
Sağ olsun Allah razı olsun.
Kurbanlık olacak. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sağ olsun dayı.
Soran varsa böyle seyis var.
Var mı?
150 kadar var.
150 kadar. Evet değerli takipçilerimiz, görmüş olduğumuz seyisler kurbanlık. O
Bundan da etli seyis.
kurbanlık 16 bin liraya satılmış. Abimizde de 150 tane de bende var diyor. Telefon numarası paylaşmak ister mi?
Olur.
Ki paylaşmazsan zaten ulaşılmaz.
Evet, 535 661 58 49.
535 661 58 49. Yerimiz nerede?
İkili Hoca Hamza Vural.
Telefon numarasını aldık. Bu ayarda 150 tane erkek. Bunların daha üstün ayarında 150 tane erkek tekemiz var diyor kurbanlık.
Aynen. Hukuk.
İhtiyacı olanlar bükük.
Emek.
İhtiyacı olanlar arayıp ulaşabilirler. Teşekkür ederim. Hayırlı işler olsun, kolay gelsin.
Rica ederim dayım.
Evet, görmüş olduğumuz tekeler gerçekten güzel kurbanlık. Burada da yine kuzular, koyunlar, koçlar var. Selamünaleyküm. Hayırlı işler emmi, kolay gelsin. Ne istiyor da varlara? 18 kayma. Hepsi erkek mi? Seçmece mi 18, üst üste mi? Emmi? Üst üste mi 18 diyorum? Satış yaptın mı? Satış yaptın mı?
Yok, yapmadım abi ya.
Kaç kilo gelir bunlar ya? 18'er. Hayırlı işler, kolay gelsin. Evet, 18'er dediler değerli takipçilerimiz. Üst üste 18'er dediler. Kardeşim senin bunlar. Hayırlı işler olsun, kolay gelsin. Fiyatlar alabilir miyiz?
Süt keçisi abi.
Evet abi.
Altında yanındaki sarı oğlak onun 14, 15.
Süt keçisi 14-15.
Aynen.
Beyazlar
Diğer beyaz da aynı. Şu ufaklar 9, 10. Oğlağıyla beraber.
9-10. Koç mu içindeki?
O koç 27 lira abi.
Koç 27 lira. Kaç kilo gelir o koçun ırkı ne bir de?
O koç abi kölükle sakız melezi. Sakız koyunu melezi.
Evet.
Kaç kilo gelir? 45-50 kilo civarı karkas eti var.
50 kilo karkas gelir diyoruz.
Evet.
27 bin lirada fiyatı var.
27 bin lirada fiyatı var abi.
Teşekkür ederim. Hayırlı işler olsun, kolay gelsin.
Eyvallah abi. Hayırlı işler. Sağ olun.
Sağ olun, işiniz rast gelsin kardeşim.
Evet. 11-12'den başlıyor, 14'e kadar keçi var. 27 bin lira koça diyorlar.
Murat abi böyle çekiyorlar, hiç de piyasa çıkmıyor.
Piyasaya çıkmıyor derken?
Yok yani piyasa yükselmiyor yani.
He abi ne diyelim şimdi, milletin alım gücü var. Piyasa sanki düşüyor gibi de geliyor bana biraz.
Baksana hiç kimse satmıyor. Pek almıyorlar, hep satıyorlar.
Aynen öyle. Bundan sonra da herhalde düşecek sanki biraz.
Herkes malı davarı bırakıp mala döner.
Evet.
Mal para ediyor böyle.
Selamünaleyküm, kolay gelsin. Kimin acaba bunlar? Hayırlı işler kardeşim, kolay gelsin. Fiyatlar alabilir miyiz?
17-18 lira abi.
Nedir ne değildir bunlar?
Bunlar kuzulu koyun. Kuzulu koyun boş var.
Kuzulu koyun. 17-18 lira diyoruz. Kuzular kendini kurtarmış.
Kuzular anasını duyunca. Verdin mi bunu?
Sattık mı bunları?
Sattık abi. Buna satmadık. 4 tane sattık.
He. Bu yan tarafta senin mi? Geçiler senin, geliyorum. 16'şer 17'şer diyorlar kuzulu koyunlara. 18 lira kadar kuzulu koyun var. <clears throat> Keçilere ne diyoruz kardeşim?
14'er diyeyim abi. Etli çeviş.
Etli çebiş. Dişi mi?
Erkek.
Erkek, evet. Görmüş olduğumuz gibi etli erkek çebişlere 14'er bin lira diyorlar. Satış yaptık mı kardeşim?
Yok daha bunun bacağını kıramadım.
<clears throat> Hayırlısı olsun. Olur inşallah. İşiniz rast gelsin. Hayırlı işler olsun.
Sağ olasın abi.
Kolay gelsin kardeşim. Eyvallah. Evet. 14'er bin lira diyorlar. Erkek çebişlere. Görmüş olduğumuz çebişlere 14'er bin lira diyorlar. Pazarlık var tabii ki.
4 gram suyu koyuyorsun amına koyayım. Ondan sonra benzini, yağı, mazotu karıştır. Ertesi gün eğer bir şey kalırsa zeytin al. Vallahi bak. Bir daha diyelim. Mazotu, benzin, normal işlenmemiş motor yağını koy. Tuzu karıştır. Eğer sabaha dökmezsen hiçbir şey yok. Para yok.
Oyun çekiliyor mu?
Hiçbir şey yok. Ama o anda dökmemesini
Geçen gen ilacını verdik.
Selamünaleyküm. Koyunlar kimin acaba?
Koyunlar ağaçlı adamın abi. Hiçbir şey olmuyor.
Hiç bakmıyor ya.
Sabah akşam döktüm, sabah sildim.
Koyunlar seninmiş abi.
Yok arkadaşım ya ben.
Kimin? Ne istiyor? Fiyat belli mi?
Okan abi.
Hocam koyunlara ne istiyoruz?
18 diyormuş abi.
18. Kuzulu koyunlara 18'er bin lira diyorlar.
Okan bir şey ver sen de.
Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin.
Kaç koyun var?
18 diyorlar. Tabii ki pazarlığı var. Hayırlı işler, kolay gelsin. Evet değerli takipçilerimiz, bu bölümümüzü de burada sonlandırıyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Katıl aboneliğimiz açık. Özellikle katıl aboneliğimize destek olursanız, katıl üyesi olursanız çok memnun olurum. Desteklerinize ihtiyacımız var. Bizi izlemeye devam edin inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.